Aslında hayatımızın en önemli dönemlerinden biri olan perimenopoz ve menopoz dönemi birçok kadının yaşamını etkilemekte ve hayat kalitesini düşürmektedir. Bu süreci sağlıklı yönetmek için mutlaka bir kadın doğum uzmanınızla görüşmeniz ve size özel tedavinin belirlemesi gerekiyor. Hormon replasman tedavisi yıllardır kadınların korkulu rüyası olmakla birlikte doğru belirlendiği zaman uzun yıllar uygulanabilmekte ve kadınlarımızın hayat kalitesini yükseltmektedir. Hormon replasman tedavisinin kişiye göre doğru belirlenmesi, biyoeşdeğer hormon replasman tedavisinin doğru bir şekilde uygulanması menopoza geçiş dönemini ve menopoz dönemini kolay atlatmamıza yardımcı olacaktır. Özellikle kırklı yaşlardan sonra vücudumuzda progesteron hormonunun yavaş yavaş azalması adetlerimizde bir düzensizlikle görülmektedir. E, bu düzensizlik nasıl kendini gösterir? Bazen adet gecikmeleriyle, bazen adetlerin daha erken gelmesiyle birlikte, bazen de ara kanamalar kendini gösterebilir. Ve bu dönemde mutlaka kişinin kadın doğum uzmanına gelmesi gerekiyor. Kadın doğum uzmanının muayenesi sırasında aile öyküsü, hormon değerleri, rahim ve yumurtalıkların durumu değerlendirilmektedir. Ve bu değerlendirilmeye göre yetmeyen hormonun doğal bir hormon şeklinde belirlenip vücudumuza uygulanması, vücudumuzdaki bu sürecin sağlıklı yönetimine yardımcı olacaktır. Belirli bir dönemden sonra vücudumuzdaki östrojen giderek azalıyor ve bu zamanında azaldığı zaman, aslında ellili yaşlardan sonra menopoz süresinin başladığı zaman bu sürecin daha kolay yönetilmesine yardımcı oluyor. Yalnız bazen kırk beş yaşından önce, bazen de kırk yaşından önce östrojen değerlerinin vücutta azalması erken menopoz, erken yumurtalık yetmezliği ile karşımıza çıkmaktadır. Bu olgularda bizim hastalarımıza önerimiz hormon replasman tedavisinin kişiye özel belirlenmesi yönündedir. Çünkü biz hastalarımızın bu sürecini sağlıklı bir şekilde yönetemediğimiz zaman bu hastalarımızda ilerleyen zaman dilimlerinde e, kardiyovasküler hastalıkların, duygu durum değişikliklerinin, nörodejeneratif değişikliklerin ortaya çıkmasına sebep olacaktır. Ve aynı zamanda erken dönemde kemik erimesinin başlaması ilerleyen yaşlarda kemik kaybı ile birlikte e, osteoporoz olarak da karşımıza çıkmaktadır. Benim önerim e, ister kırk beş yaşında olsun, ister elli yaşında olsun bir hanımda, bir kadında eğer hormonları ile ilgili bir problem varsa bunun öncelikle belirlenmesi ve ondan sonra kişinin ayrıntılı bir şekilde değerlendirildikten sonra biyoeşdeğer hormon replasman tedavisiyle menopoza geçiş sürecinin ve menopozun doğru bir şekilde yönetilmesi olacaktır.
Eskiden annelerimiz hormon kullanır mıydı acaba sorusu da tabii aklımıza gelmemektedir. Ama çok eskilerden insan yaşı ve kadınların yaşı bu kadar uzun değildi. altmışlı yaşlarda insanların vefat ettiğini görüyorduk. Şimdi ise kadınlar seksen doksan yaşına kadar yaşamaktadırlar. Ve bu sürecin sağlıklı bir şekilde geçmesi de bizim en büyük dileğimizdir. O yüzden adet gecikmelerinin başladığı dönemde veya adetlerin erken geldiğini gördüğünüz dönemde e, bunun birkaç ay arka arkaya tekrarladığını görürseniz kadın doğum uzmanına muayene olup bu sürecin altında yatan sebebi öğrenmek ve daha sonra eğer biyoeşdeğer hormon replasman tedavisi gereksinimi varsa bunu doktorunuzla birlikte size özel belirlenmesini sağlamak ve mümkün olduğu kadar da bu süreç içerisinde sentetik hormonların kullanımından uzak durmakta fayda var. Biyoeşdeğer hormon replasman tedavisini biz nasıl uygulamaktayız? Biyoeşdeğer hormon replasman tedavisini mümkün olduğu kadar cilt yoluyla, vajinal yolla, transdermal peçler veya e, kremler, aynı zamanda vajinal krem veya kapsülleri kullanarak uygulamaktayız. Mümkün olduğu kadar oral kullanımdan uzak duruyoruz. Çünkü ağzımızdan aldığımız herhangi bir şey bütün vücudumuzu etkilemektedir. Ve mümkün olduğu sürece bu dönemi e, metabolik açıdan da desteklememizde fayda var. Vücudun vitamin mineral dengesini bir daha değerlendirip vücudumuzda yetmeyen vitaminlerimizi yerine koyup aynı zamanda minerallerimize bakıp e, onlarla beraber hormon replasman tedavimizi verdiğimiz zaman gerçekten kadınların fiziksel olarak sorunları çözülmekle birlikte duygu durum değişikliği ve ruh sağlığı da düzelmektedir. Ee, özellikle menopoza geçiş dönemindeki sıcak basmalar, özellikle menopoza geçiş dönemindeki uyku bozuklukları da ortadan kalkıp hastamız rahat yaşamına devam etmektedir. Bir soru daha. Eğer kişi herhangi bir hormon kullanamazsa ve bu sürecin kullanımına bir engel sağlık sorunu varsa o zaman ne yapalım? Bu kişileri kaderine mi bırakalım? Hayır, hiç de öyle değil. O zaman bu kişiler için mümkün olduğu kadar hormonal içeriğe sahip olmayan, onların hayat kalitesini destekleyen, hormonlar kadar yüksek etkili olmasa bile en azından şikayetlerinin giderilmesine ve sürecin kolay yönetiminin sağlanmasına yardım eden bir sürü bitkisel takviyelerimiz de mevcuttur ve onların hepsini piyasada bulabiliyoruz. Önemli olan kişiye özel doğru takviyenin ve doğru ilacın belirlenmesidir. Ve bu konuda fonksiyonel tıp uygulayıcısı kadın doğum uzmanı arkadaşlarınızdan sağlıklı bir şekilde destek alabiliyorsunuzdur. O yüzden bu süreci yönetmek aslında bir ekip işidir. Siz, biz birlikte çalışarak sağlıklı bir menopoz geçişini sağlayıp bu süreci sağlıklı bir şekilde yönetebiliriz.